Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda kadere iman bize neler kazandırır? Bunu ifade etmeye çalışacağız. Bizler imanımızı ifade ederken ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi diyoruz. Kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ettik. Kader, Cenab-ı Hakk'ın ilahi programı. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Cenab-ı Hak buyuruyor, biz her şeyi bir kaderle yarattık. Bir nevi ilahi senaryo. Güzel bir bina yapılmazdan önce bir plan projeye dayanır. Ve yapılan işler öncesinde yine plan projeye dayanır. Elbette bu alemin de bir plan ve projesi var. İşte alemin bu plan ve projesine kader diyoruz. Kader programı. Şu alemde her şey kader ile takdir edilmiş. Mesela güneşin dünyaya ısı ışık vermesi, dünyanın güneş etrafında saatte yüz sekiz bin kilometre hızla dönmesi, gece gündüzün birbirini takip etmesi, zaman zaman ay tutulması, güneş tutulması gibi olaylar, bütün bunlar kader programından çıkmış. Allahu Teala semayı yıldızlarla şenlendirmiş, yeryüzünü bitkilerle, hayvanlarla süslendirmiş ve merkezde de insanı yaratmış. Fakat insanla ilgili kaderde şöyle bir durum var. İnsan fiillerinde hür. İnsan bu noktada doğrudan kaderin mahkumu değil. Yani diyelim Allah'a iman etmek veya inkar etmek, ibadet etmek veya isyan etmek. Bu gibi durumlarda insan tümüyle serbest bırakılmış. Dileyen iman ediyor, dileyen kafir oluyor, dileyen itaat ediyor, dileyen isyan ediyor. Ama kaderle gerçekten bağlı olduğumuz, kaderin bizi bağladığı durumlar da var. Mesela bizler şu anda yirmi birinci yüzyılda yaşayan insanlarız. Falan anne babadan doğmuş kimseleriz. Her birimiz için bu kader tarafından belirlenmiş. Bu noktada insanların iradesinden söz edilemez. İnsan bu noktada tamamıyla kaderin mahkumudur. Kader programından bu böyle çıkmıştır. Diyelim bir insan boy itibariyle kısa. E bu noktada artık kaderi tenkit etmenin, kaderine itiraz etmenin bir anlamı yoktur. Ve kadere itiraz ettiği zaman boyu uzamayacaktır. Aksine kaderine itiraz ettiğinden dolayı böyle e, kırılmış bir elle dövüşmek gibi e, o tarz bir duruma maruz kalacaktır ve kendi kendine zarar verecektir, kendi kendini yiyip bitirecektir. Bir de diyelim bazı olaylar oluyor bizim irademiz dışında meydana gelen. Evimizde istirahat ederken bin dokuz yüz doksan dokuzda olduğu gibi bir depremle sarsılabiliriz. Yakınlarımız hayatını kaybedebilir. Malımız, mülkümüz zayi olabilir. Kader noktasından buna bakmak lazım. Ve Ee, Cenab-ı Hak'tan gelen her şey güzeldir. Ya doğrudan güzel veya neticeleri itibariyle güzeldir deyip bundaki ibret cihetlerini, hikmet cihetlerini düşünmek, güzellik cihetine nazar etmek gerekiyor. Ve o zaman kaderden gelene rıza gösterdiğimizde gerçekten rahatlamış oluruz. Kur'an-ı Kerim bize şunu ifade ediyor. Başınıza gelen her bir şey kendi yaptıklarınızın bir karşılığıdır. Allah yine de affeder. Yani insanın zaten çok hataları, kusurları var. Dolayısıyla bunların neticesi olarak insanın başına bazı haller gelir, bazı musibetler gelir. Ama kadere iman ettiğinde bir insan kaderden geldiğini fark ettiğinde rahatlar. Ve bu noktada deniliyor ki men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur. İşte diyelim öyle bir deprem oldu. E, vefat edenler vefat etti. Yıkılanlar yıkıldı. Kalanlar kaldı. E kalanlar eğer kadere imanları varsa bu da Allah'tan derler ve o şekilde psikolojileri fazla zarar görmez. Ve Allah'tan gelen her şeyin güzellik cihetine bakarlar. Ölenler ehli iman olduğunda şehit hükmünde olduğunu bilirler. Bunların yıkılan mallarının bir nevi sadaka hükmüne geçtiğini bilirler ve o zaman rahat olurlar. Ve bir insan şu dünya hayatında rahat etmek istiyorsa kısmetine rıza göstermesi lazım. Yoksa hırs ile e, hiç gözünün doymaması, hep böyle e, tatminsizlik gibi durumlar insanın psikolojisini bozar. Şunu söyleyebiliriz. Bir insanın kalbinde gerçekten kadere iman varsa onun simasında bir huzur görürsünüz. Ve o insan kadere teslimiyetten gelen, kadere tevekkülden gelen bir rahatlık içerisindedir. Ama gözü doymayan, gözünü hırs bürümüş insanlara bakın. Bunlar simalarına da baktığınızda o kadar ümit verici bir durumları yoktur. Ve gözlerini hırs bürümüştür ve bunlar bir türlü doymamaktadır. Böyle olunca da bu insanlar stresten kurtulamazlar. Üniversite imtihanlarına girmiş iki gencimizi düşünelim. Bunlardan biri diyelim bir yeri kazandı, diğeri e, kaybetti. E, kaybeden üzülür. Ama e, bu kaybeden kimse eğer üniversite imtihanının hayatın sonu olmadığını, hayatın yine devam ettiğini bilirse ve o yıl kazanmamasında hikmetler olduğunu bilirse tekrar çalışır. Diğer yıl çok daha güzel bir yeri kaybedebilir. İki insan diyelim. İkisi de üniversite imtihanını kaybetmiş. Birisi intihara kadar gidebiliyor. İntihar edenlerimiz var maalesef. Ama diğeri eh bu sene olmazsa nasipse seneye olur diyor. Allah hakkımızda hayırlısını versin diyor. Bu şekilde olunca o insan gerçekten rahatlıyor.
Ve o insan gerçekten huzur içerisinde yoluna devam ediyor. İşte hayat yolunda zaman zaman karşımıza engeller çıkacaktır. Zaman zaman bir takım musibetlerle karşı karşıya kalacağız. Çileli durumlarla e, iç içe olacağız. Bütün bunlarda kadere iman adeta denizin içinde bir can kurtaran simidi gibidir. Denize düşmüşüz. Denize düşmek illa boğulmak demek değildir. İnsan gerçi kendi kulaçlarıyla bir derece yüzebilir ama koca denizde nereye kadar yüzeceksin? O anda bir can kurtaran simidi e, uzanmışsa insan gerçekten ona sarılır ve boğulmaktan kurtulur. Hele bir de bir bot gelirse ve sizi gemiye kadar da götürürse o denizde selametle yolunuza devam edersiniz. Ta sahili selamete kadar çıkarsınız. İşte şu dünya hayatı o dalgalı deniz gibi. Olaylar, dalgalar ard arda geliyor, ard arda geliyor. Kadere imanı olmayanlar o dalgalarla boğuşmaya çalışıyor. Ama kendi gücüyle nereye kadar olacak? Ve sonunda güçten dermandan kesiliyor, perişan olabiliyor. Ama kadere imanı olan bir kimse kederden emin oluyor. Ve diyelim bir çocuğu küçük yaşta vefat etti. Eh kader böyleymiş der. Ve o şekilde derin üzüntülerden kurtulur. Çocuğun gittiği yere biz de gideceğiz. İnşallah cennette beraber olacağız der, rahatlar. Veya diyelim bir iflas olayı yaşadım. İflas olayı zor bir olaydır. İnsan düşmüştür ve düşenin de dostu artık fazla kalmaz. Bu durumda psikolojik olarak da o insan düşebilir. Psikolojik olarak çökebilir. Peki çökmemesi için ne yapacak? Kaderin can kurtaran simidine yapışacak. Diyecek ki eh kader böyleymiş. Belki de hakkımızda hayırlı olan bu. Ve o zaman düştüğü yerden tekrar doğrulmaya çalışacak. Doğrulabilir mi? Evet doğrulabilir. Düştüğü yerden kalkabilir mi? Evet kalkabilir. Hasta olan bir insan ölüm döşeğinden nasıl ki kalkıyor, hatta kanserden bile bir insan kurtulabiliyor. Benzeri bir şekilde iflas gibi bir durum, durumdan da o insan yine kurtulabilir ve o şekilde yoluna devam edebilir. Etrafımızda bunun çok örnekleri vardır. Gerek siyasi hayatta, gerek ticari hayatta, gerek sosyal hayatın içinde çok örneklerini herkes etrafına baktığında görebilir. Demek ki bu anlamda kadere iman böyle insanı tembelliğe sevk eden bir durum değil, bilakis insanı dinç tutan, dinamik tutan önemli bir olgudur. İnsan bu şekilde kadere baktığında rahatlar, iç aleminde huzur duyar. Fakat bazı insanlar belki de kaderi yanlış anlıyor, tevekkülü yanlış anlıyor. Eh kaderimde varsa olur diyor. Bu anlamda bir kader anlayışı yanlış. Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki, kuru duayı bırak, ağaç isteyen tohum eker. Tohumu çekirdeği ekmeden ağaç bekleyemeyiz. Evlenmeden çocuk bekleyemeyiz.
Dolayısıyla sebepler dünyasındayız. Sebeplere yapışacağız. Ama sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi Allah'tan beklemek, bu bizi rahatlatır. Ve o zaman bu insan şu dünyadaki o dalgalı denizde e, kader gemisine, tevekkül gemisine biner ve selamet sahiline çıkabilir. Cenab-ı Hak hepimize sahili selamete çıkmayı nasip eylesin. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.